Bazılarını gerçekten link açıldığı için şey yapamıyorum, açamıyorum. Fikri Kereviz efendim 5 lira göndermiş. Twitch yayıncıları videosu yaptık. Yorumlarınızı bekliyoruz. Kanal Fikri Kereviz demiş. Nedir ki o? Bak mesela bu soru işareti. Bak bunu halledebiliyorum. Buna soru işareti ekliyorum. Bu açılıyor.
Herkese selam. Keyifler nasıl? Bu videodan itibaren yorumlarınıza video sonunda yer vereceğim. O yüzden yorum yapmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu haftaki konumuz Twitch yayıncıları. Bağış atarak size küfür mü ediyorlar? Ya da chatte size hakaret mi ediyorlar? Peki bu kişilerle yayıncılar gerçek hayatta karşılaşsaydı
Ya. Ya siz çok lokumsunuz. Vallahi lan siz gerçekten lokumsunuz bu arada. Ya şu anda kusura bakmayın, yüksek ihtimalle 20 yaş üzeri izleyicilerim yüksek ihtimalle böyle şey der. Ya Pelin şöyle lokum falan deme ya. Kaç yaşında insanız <laughs> falan yapıyorsunuz ama siz gerçekten lokumsunuz. Yok öyle bir huyunuz yani. Gerçekten yok. Seviyorum. <laughs> 20 yaş üzeri şey oldu ama şu an ya. Ya bir de yani Allah'ını seversen yani lokum lokum diyorsun.
Kimin abonesi bu?
Hobbit ekmeğe alıştık hadi neyse de.
Bu benim abonem. Birazcık yara.
Devam ediyorum.
ne olurdu? Uzatmadan videoya geçelim.
Gerçek hayatta değil mi? Tamam, okey.
Sen
Bir şey söyleyeceğim. Instagram'da gördüm bugün bunu ben. Ben bunu bugün Instagram'da gördüm ve dedim ki içimden ya bunu kısacık yapmışlar, keşke uzun bir şey olsaydı dedim. Ellerinize sağlık şimdiden. Ben zaten sizin kanalınızı aranıyordum. Ben zaten ne bu? Tümü. Tümünü açalım lütfen efendim. Şuraya bir çökelim diyorum. Buraya bir çökelim diyorum. Baya baya oturmuşlar, animasyon yapmışlar. Çünkü ellerinize, kollarınıza sağlık. Ben bugün Instagram'da gördüğümde arandım, tarandım, bulamadım kanalı. Twitch yayıncılarıyla kötü insanlar gerçekten karşılaşsaydılar.
Olurdu. Uzatmadan videoya geçelim.
gülme gıcık oluyorum.
İnsanlara karşı neden bu kadar öfkelisin? Emekleriyle bir yerlere gelmiş ve insanlar tarafından sevilen kişilerden nefret ediyorum. Arkadaşı alalım. Baba şuna baksana.
Kemal 10 numara olmuş.
Kemal size kahve yap. Arkadaşlar zaten yakın zamanda bunun hakkında bilimsel çalışmalar yapıldı ve açıklandı. Eski yayınlarımı izleyenler hatırlar. Benim de yorumum bunu destekler nitelikte zaten.
Sen çok biliyon şişko ha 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 ha.
Çocuğu buldunuz mu?
Bulduk efendim.
Seni affedeceğim evlat. Ama seni akıl denklerinle aynı yere koyacağım. Onlarla eğlenip durursun artık.
Abi seni nasıl ghostladım ama ha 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 ha.
Ya Casper'ı da yapmış.
Sen dur. Ulan yeter be yeter. Senin ben. Oo Ferit, seni nasıl ghostladı baba?
Ya Casper ya.
Birazdan oyuna geçeriz arkadaşlar.
Abi dişlerin nerede ha ha ha.
Yakında görürsün.
Hala dişlerimi görmek istiyor musun?
Gerçekten öyleymiş mi?
Abi kafandan bir anı uydursana.
Çok komik.
Ay, ay yani gerçekten ama.
Elraenn, aşkım bak bu sahte anılar anlatıp insanları kandıran adam.
Ulan bizi besleyip büyüten adama laf söyletmeyiz lan.
Örümcek geliyor değil mi? Elinize sağlık efendim. Animasyonunuza sağlık. Gerçekten çok çok hoşuma gitti benim. Ellerinize kollarınıza sağlık. Chat eğer gitmek isterseniz aha da link. Aha da link budur. Aha da ben de altına etkileşim olması için hemen yorumumu bırakıyorum. Ellerinize, kollarınıza, fikrinize sağlık. Tamam. Kalp, kalp ve kalp. Yeniden mi atayım? Sen gülme, gıcık oluyorum. <laughs>